Teyze.
Buyur.
Şu çivit mavisinin makine yünü olandan var mı?
Evet, burada. Hepsi burada.
Hadi ben onlara bir bakayım dur.
Buyurun. Bir bak, buyur.
Anne ya.
Ha, hangi?
Şunlardan alalım işte, hem daha ucuz bak.
Kız bırak onları ya. Aa Sıdıka, el işi işleyeceğiz kızım. Palamara gemi bağlamayacağız. Ne öyle halat gibi. Kız cahil cahil konuşup utandırma beni böyle el alemin içinde. Kız gelinlik yaşa gelmiş hala derede balık ağzı görmemiş gibi iplik seçemiyor diyecekler.
Şöyle orta yerde durayım da yüzüme tükürmeleri kolay olsun bari.
Deli deli renkler seçip durma kız. Ne o öyle? Tövbe tövbe. Konsomatris sırkası mı öreceksin sen kendine ha? Bak siyah var, beyaz var, seç onlardan.
He, cenaze kıyafeti siparişimi aldık anne.
Gel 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 konuşup durma Sıdıka. Ha? Çekil şurada ayağımın altından. Teyzeciğim sen de bana şuradan 0 numara bir tığ sarı ver paketi hadi.
<laughs> Mahsus iki tane kuş aldım Sıdıka. Diyelim bak şimdi bizim kuş erkek çıktı, tamam mı? Bir tane daha alıyorum, o da erkek çıktı diyelim.
He?
O zaman üçüncüsünün dişi olması ihtimali daha yüksek. Anlatabiliyor muyum yani? He?
Evet, anlıyorum abi. Odanda ufak çapta bir kuş cenneti kurmak istiyorsun ha?
<laughs> Şşt, kız alay etme abinin zenginlik projesiyle. Hem kaç lira bunların yavruları sen biliyor musun? Üstelik sermayeleri de yok. Koy önüne yemini suyunu, al altından yumurtasını. <laughs>
Ay, parmak kadar hayvancağızların yumurtalarına göz dikip rant tezgahı açmak ancak senin kuş beyninin bir fikri olabilirdi zaten.
Bana bak, koparırım o ekmek tekneni sonra ama ha.
Kopar da annem de seni koparsın. Annem çocukları gibi bakıyor şu ipliklerine var ya. Senin kuşların onun iplikleri. Ne haber?
Ya sen anlamazsın ki ticaret işinden. Bu kuşlar beni Japonya'ya götürecek, Japonya.
Mangit be, anka kuşu çıkartacak sanki şunca ağızdan. Ay dur, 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 dur.
Tamam. Ya çok konuşma kızım ya. Ya olaya bir dövüş felsefesi gözüyle bakmaya çalış.
Ay evet.
Kuş olayına bir ninja gibi yaklaş. <laughs> O zaman göreceksin sen hakikati. Gerçek bir ninja bu ticaret olayında da ön plana çıkmasını becerebilen bir kişidir. Os.
Baba baba, kaldır şu iplikleri.
Hı?
Ay bunları görürse nereden buldunuz lan paraları diye ipliklerle tavan asar bize. Kaldır hadi hadi.
Çabuk aç şunu. Görmesin. Ah. Ay, ay elim sıkıştı. Tamam. Hadi açıyorum tamam hadi. Dur be, dur be.
Kale kapısı mübarek. Yarım saatte açılıyor. Neredesiniz kız?
Banyodaydım baba.
Banyodaymış.
Ah, ah hoş geldin Zekeriya.
Bu ne Zekeriya? Ha?
Bu?
Bana bak, çarşıda torbaları biriyle mi karıştırdın sen? Ha?
Bu Sıdıka'nın yeni işi.
Nasıl?
Hayırlı olsun.
Gel kız, bak. Bir. Gel gel sen de diz gel.
Ay, zaten dört duvar arasında yaşıyorduk. Bir de hapishane işi boncuk dizeceğiz, tam olacak ha.
Dırdır etme kız. İş istemiyor muydun? Al sana iş işte. Hem evde otur, tesbih diz, para kazan, sevaba gir. Hem de...
Bu ne baba? İtiraz etmeyeyim diye ağzımı bantlamak için mi aldın?
Yok kız, onlar ev için, ekonomik tedbirler. Isı kaybına son. Evin her tarafını bantlayacağız. Odunu kömürü sokaktakilere yakıyoruz ya. Hadi şu abini çağır da gelsin yemek yiyelim hadi.
Samim abi.
Tamam.
Gelsene, yemek hazır.
Bu ne lan? Siz beni öldürecek misiniz ya? Sade suya ekmek doğramış karılar.
Papara yaptık. Mutfak giderlerini kısa kısa ancak bu kadar oluyor. Ne yapalım?
Hı, paparaymış. Kediye verdiniz yemekten vereydiniz bari.
Kedinin sütüne de artık su karıştırıyoruz. Ne yapalım? Olmuyor başka türlü.
Ya bunlar açlıktan öldürecekler bizi baba, gırtlaktan kesip ya. Bu ne ya?
Çocuğum bugünleri de geçecek. Aşacağız. El birliğiyle bunları da aşacağız. Sen şu benim köfte işine de bir he desen.
Ne lan bu köfte işi? Köfte.
Canım ben buna diyorum ki ben evde çiğ köfte hazırlayayım. Sen de hafta sonları maça giderken onları sat. Arada kendi karnını da doyurursun.
Ya mahalleli ne der? Bu sarı lacivert renkli camia hakkımızda ne rapor verir? Bunları hiç düşünmüyorsun anne ya. O kadar dökülmedik daha biz.
Sat abi vallahi sat. Şöyle Ortaköy'de bir tezgah açarsın. Millet de seni entel zanneder. <laughs>
<laughs> Sen sat, seni de Orlon sansınlar. <laughs>